Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde üç renk Alize Diva ipim var ve iki numara bir nokta yetmiş beş milimlik tığım var. Şimdi size çok güzel kabartmalı, belki de ilk defa göreceğiniz bir örgü modeli göstereceğim. Hemen bu ipimle modelimin yapımına başlıyorum. Modelimiz zincir üzerine kurulacak. İstediğiniz uzunlukta zincir çekerek örgünüze başlayabilirsiniz. Bebek battaniyelerine, yazlık bluzlara, çanta yapımlarına yakışacak güzel bir model. Evet, zincir çekerek başlıyorum görmüş olduğunuz gibi. İhtiyacımız kadar zincir çekiyoruz. Zincirimi çektikten sonra şöyle bir tane zincir atlayıp diğerine bir tane şöyle sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Buraya kapatıyorum. Tekrardan bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincire battım, kapattım. Bu şekilde ilk sıramız oluşuyor. Böyle devam edeceğiz sıra sonuna kadar.
bir, iki zincir çektim, çevirdim. üç zincir de olabilir. Bir defa doladım. iki çekelim. Şöyle buradaki trabzanımın arkasından dolanıp buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bu birinci trabzanım. Bir defa doladım. Yuvanın içine ikinci trabzanımı yapıyorum. Yine yuvanın içine üçüncü trabzanım ve dördüncü trabzanım. Bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Şimdi yuvanın içine tekrardan trabzan yapmaya başlıyorum. Birinci trabzanım, iki, üç, dördüncüyü bakın buradaki trabzanın arkasından dolanıp yapıyorum şöyle. Bir defa doladım. Hemen buradaki yuvaya geçiyoruz. Arada hiçbir yere batmadan. Buradaki ilk trabzanın arkasından dolanıyorum. Birinci trabzanım kabartı oluyor böylelikle. İkinci trabzan yuvanın içine. Üçüncü trabzan yuvanın içine. Dördüncü trabzan yuvanın içine. İki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine üç tane trabzan yuvanın içine olacak. Bir, iki, üç. Bir defa doluyorum. Dördüncüyü şöyle trabzanın arkasından dolanıp kabartı olarak yapıyorum. Yine bakın bir defa doladım. Sıradaki yuvaya geliyorum. İlk önce trabzanına şöyle arkadan dolanıp bir trabzan doladım. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. Baştakiyle beraber dört tane trabzanım olmuş oluyor. iki zincir. Yine yuvanın içine bir, iki, üç trabzan, dördüncüyü kabartı olarak yapıyoruz. Bir defa dolayıp diğer yuvaya geçiyorum. Bu da sonuncu olacak şu anda. iki, üç, dört, iki zincir çekiyorum.
bir, iki, üç, dördüncüyü kabartı olarak yapıyorum. Bir defa dolayıp burada sık iğne yapmıştık hatırlarsanız başlangıçta. Oraya şöyle ikili bir trabzan yaptım bakın. Bu sıramız böyleydi. Şimdi ipimizi değiştiriyoruz. Krem ipimi aldım. Şöyle şuradan bağlıyorum. Bir zincir çektim, çevirdim. Şöyle hemen dibine bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. dört de olabilir. dört zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere bir tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aşağıda üç yapmıştık. Burada bu zincirler iki olacak. Buradaki yuvama batıyorum, kapatıyorum. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Şimdi burada dikkatli bakmanızı istiyorum. Şöyle modelimi çeviriyorum. Şu modelimin kabartısına bakın. Şöyle bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Şimdi bu modelimin kabartısına şurası oluyor bakın. Bir tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç. iki zincir çekiyorum. Buradaki tepe kısma sabitliyorum. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Bu modelimin kabartısına bakın şuraya bir tane trabzan yapacağım. Yani ilk trabzanına demek istiyorum aslında. Trabzanımı yaptım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Şimdi bir önceki modelimin kabartısına trabzan yapıyorum.
Şöyle çarpı şeklinde oluyor. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya iki zincirimi kapatıyorum. Tekrardan iki zincir çektim. Bir defa doladım. Buradaki kabartıya bakın. Üçlü bir trabzan yapıyorum. iki zincir, bir defa doladım. Bir önceki kabartıya trabzanımı yapıyorum. Şöyle bakın, çapraz oluyor. iki zincir. Buradaki tepe kısma kapatıyorum. Tekrardan iki zincir, bir defa doladım. Buradaki son kısma zincire kenardaki batıyorum. İkili bir trabzan, iki zincir, aynı yere bir trabzan daha. Şöyle gösterecek olursam bakın böyle görünüyor ön kısımdan. Çapraz çapraz alınmış şekilde görünüyor. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. Baştaki zincirle beraber iki oldu. üç. Dördüncüyü trabzana kabartı olarak yapıyoruz. Bir defa doladım. Sıradaki yuvaya geçiyorum. İlk önce trabzanına bir tane kabartı yapıyorum. Birinci trabzanım bu oluyor. İkinciyi yuvanın içine yapıyorum. Üçüncü yuvanın içine ve dördüncü yuvanın içine. İki zincir çekiyorum arada. Bir defa doladım. Aynı yere yine bir, iki, üç trabzan, bir defa doladım. Dördüncüyü kabartı olarak yapıyoruz. Bir defa doladım. Sıradakine geçiyorum bakın. Kabartı olarak yapıyorum birinciyi. iki, üç ve dört. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı şekilde yine dört tane trabzan yapıyorum. Dördüncüsü kabartı olarak yapılacak. iki, üç, dördüncüyü kabartı olarak yapıyoruz. Şurada yarım yelpazemiz var.
Bir defa doladım. Bakın sıra sonuna geldiğimde önce kabartımı yapıyorum. Kenara da üç tane trabzan yapacağım. bir, iki, üçüncüyü kenar trabzanı olarak zincire batarak yapıyorum. Bu sıramız da böyleydi. Bir alt sıranın aynısı. Bir sırada diğer rengimi bağlayarak göstermek istiyorum. Diğer rengimi görmüş olduğunuz gibi aldım. Şöyle aynı şekilde bağlıyorum. Şöyle çevirdim. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Bu sefer e, bakın e, kremler kahverengilerin arasına gelmişti. Şimdi sarı yelpazeler kahverengilerin tam hizasında olacak. İki zincir çektim. Bir defa doladım. Şimdi bakın şuradan ilk trabzanımızın arkasından dolanıyorum. Üçlü bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. Bir defa doladım. Bir öncekinin, bir önceki yelpazenin ilk trabzanından dolandım. Yine üçlü trabzanımı yaptım. İki zincir çektim. Buraya kapatıyorum. İki zincir çektim. Bir defa doladım. Şöyle bakın. Yelpazemizin ilk trabzanının arkasından dolandım. İki zincir çektim. Bir defa doladım. Bir öncekinin yine bakın aynı şekilde trabzanından dolandım. İki zincir çektim. Tepe kısma sabitliyorum. Bu şekilde devam edelim şimdi. Sıra sonuna geldiğimde iki zincirimi sıra sonundaki trabzanımın tepesine kapatıyorum. Evet, şimdi iki zincir çektim, çevirdim. Bir defa doladım. Burada trabzanımın arkasından dolanıyorum. Birinci trabzan, ikinciyi yuvanın içine yapıyorum. Üçüncüyü yuvanın içine yapıyorum ve dördüncüyü yuvanın içine yapıyorum. İki zincir çekip aynı yere aynı işlemi yapıyorum. Buradan sonrasını artık biliyorsunuz. Birinci sırada da aynı işlemi yaptık. İkide de, üçte de aynısını yapıyoruz. Göstermeme gerek yok diye düşünüyorum.
Böyle devam ediyor arkadaşlar. Yine bir defa dolayıp buradan başlıyoruz. Ben bir de büyük bir parça üzerinden yapmıştım modelimi. Size onu göstermek istiyorum. Şöyle. Bakın modelimiz böyle oluyor. Gerçekten çok güzel. Arkası böyle, önü böyle. Kabartmalı bir model, esneyebilen bir model. Bebek battaniyelerinde, e, yazlık hırkalarda güzel olur. Bluzlar için pek bilemedim. Böyle bakın kabartıyı görüyorsunuz. Şu şeritler kabartı oluyor. Güzel bir model, kullanışlı bir model olduğunu düşünüyorum. İpleri koparmadan renk geçişi de yapabilirsiniz. Örgünüz bittiğinde kenarlara bir sık iğne geçersiniz. Çok güzel olur diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.